Hırslı adam, sabırsız adam. Biraz sonra misal verecek zaten zannediyorum. Burada mı, başka yerde mi? Adam umumiyetle olur yani başımıza, hepimizin başına gelir. Birisini beklersin. <laughs> Beklersin, beklersin, beklersin. Gelmiyor dersin, çıkar gidersin. İki dakika sonra o adam gelir. Sabırsız adam neticeyi almaz. Ama sabırlı adam, es-sabrı miftahul ferac, kurtuluşun, efendim, muvaffakiyetin anahtarı. Sabır zor iştir. Sabır en zor işlerden biridir yani. Yani kolay bir iş değil. Sabır zor iştir. Öyle şeyler olur ki bir geceye sabretmek bir ömür kadar insanda ya müsbet veya menfi tesir yapar. Hüseyin Üzmez'in Allah rahmet etsin hapishane hatıralarında öyle yazıyor. Diyor ki, Üstadın vefat ettiği haberi meselesinde o bir gece diyor yattığım on senenin karşılığıydı diyor. O bir gece hapis o, o geceydi diyor yani hapis o geceydi. on sene yatmış bir gece. Bilhassa hapishanede böyle şeyler olur. Benim de başımdan geçti. Yani bir gece dört seneye mukabil bir gece geçirdim ben. Ben de saklı onun sırrı da. Fakat dört seneye mukabil bir gece. Ona sabretmek çok zor. Çok zor. Sabır, onun için Cenab-ı Hak ben sabırlılarla beraberim. Sabredenlerle beraberim. İnnallâhe ma'as sabirin. Fakat kurtuluşun reçetesi sabır. Zaten hadisat insanları pişiriyor. Yani musibetler, hastalıklar vesaire insan bedenini, insanı sabra alıştırıyor. Kemale erdiriyor, sabra alıştırıyor. Kamil insanları kolay kolay bir meselede karar vermeye icbar edemezsin. O düşünecektir, tartacaktır. Hatta <clears throat> derler ki Sultan Abdülhamit Han Hazretleri mühim bir karar vereceği zaman mutlaka yirmi dört saat geçtikten sonra verirmiş.
Üzerinden yirmi dört saat geçecek. Mühim bir karar verecekse, onun üzerinden yirmi dört saat geçtikten sonra düşünüyor, taşınıyor. Allah'tan yardım istiyor, ilahir. Sabır çok mühim bir mesele. Zor bir iş, çok zor bir iş, sabır iş. Ancak kamil insanlar muvaffak olduğu bir sır, bir muvaffakiyet. Evet. Sualle beraber tekrar.
Efendim, insan sabrı nasıl hazmeder? Yani bu sabır, yani insana sabrı, sabrı nasıl hazmeder insan?
Hı?
Yani sabırlı olmakla sabrı.
Onu şey olmaz o. Yuvarlana yuvarlana öğrenecek onu. Başına gele gele, başını vura vura. O ilmen olmaz o iş. Yani ilmin yeri değil o. O hayattaki tatbikatın, musibetler, hastalıklar insanı kemale erdirir. Kabiliyetlerini inkişaf ettirir. Bunlardan biri de sabırdır. Birçok kabiliyet inkişaf eder. Bunlardan biri de sabırdır. O bir şeyi ilmen bilmek ayrıdır. Fiilen yapmak ayrı bir şeydir. İlmin yeri ayrıdır yani. Tatbikat değişiktir. Tatbikat ilme dayanır ama ilim değildir. Tatbikat ayrı bir şey. Buyurun.
Dördüncü sualiniz İnnallâhe me'as sabirin de hikmet ve gaye nedir?
Suali soran Hulusi Yahyagil. Bizim Harput'ta yatan İbrahim Hulusi. Allah ona rahmet etsin. Evet.
El cevap. Cenab-ı Hak Hakim ismi muktezası olarak vücudu eşyada bir merdivenin basamakları gibi bir tertip vaz etmiş. Sabırsız adam teenni ile hareket etmediği için basamakları ya atlar düşer veya noksan bırakır, maksut damına çıkamaz. Onun için hırs mahrumiyete sebeptir. Sabır ise müşkilatın anahtarıdır. Ki el harisu haibun hasir ve sabru miftahul ferac durubu emsal hükmüne geçmiştir. Demek Cenab-ı Hakk'ın inayet ve tevfiki sabırlı adamlarla beraberdir. Çünkü sabır üçtür. Biri, masiyetten kendini çekip sabretmektir. Şu sabır takvadır. İnnallâhe me'as, innallâhe me'al müttakin sırrına mazhar eder.
İkincisi, musibetlere karşı sabırdır ki tevekkül ve teslimdir. İnnallâhe yuhibbul mütevekkilin, innallâhe yuhibbus sabirin şerefine mazhar ediyor. Ve sabırsızlık ise Allah'tan şikayeti tazammun eder. Ve efalini tenkit ve rahmetini ittiham ve hikmetini beğenmemek çıkar. Evet, musibetin darbesine karşı şekva suretiyle elbette aciz ve zayıf insan ağlar. Fakat şekva ona olmalı, ondan olmamalı. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın İnnemâ eşkü bethi ve hüzni ilallah demesi gibi olmalı. Yani musibeti Allah'a şekva etmeli. Yoksa Allah'ı insanlara şekva eder gibi eyvah, of deyip ben ne ettim ki bu başıma geldi diyerek aciz insanların rikkatini tahrik etmek zarardır, manasızdır. Üçüncü sabır, ibadet üzerine sabırdır. Ki şu sabır onu makam-ı mahbubiyete kadar çıkarıyor. En büyük makam olan ubudiyet-i kamile canibine sevk ediyor.